Polislik videom başlıyor. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Pars. Bugün polis oldum. Çok değişik bir oyundayız. Çok da güzel bir oyun. Şimdi haritamızı açıyorum. Evet, bu göreve gidelim. Çatışmaya gidiyorum. Dikkatli olacağım. Biraz burnum tıkalı olabilir. Şurada araba vardı. Onu yakalamam lazım ve bu. O görevdi zaten o araba. Çatışma başlamış. Sen kolaysın zaten. Çöpünü attım. Canımız da şu yukarıda, hemen yukarı sağda görebiliyorsunuz. Buna güzel bir like gelirse devam edeceğim. Eminim ki seveceksiniz. Sizin için yeni oyunlar bulacağım Roblox'ta, merak etmeyin. Yeni oyunların devamı gelecek. Her zaman. Şimdi polislikten çıkalım. Ne yapalım? Mesleklere girelim. İtfaiyeci olalım. İtfaiyeci olalım. Bakalım bu itfaiyecilik nasılmış. Ben bir aşçı oldum. Onu da göstereceğim size nasıl olunduğunu. Evet, servis de var. Ve başlıyoruz. Wow. Hemen şunları geçiyorum. Yalnız çok sıkıcı olur. Aha, itfaiyeci arabamız da geldi. İtfaiyecilerin bence işi daha zor. Burada ne olmuş? Ya hastaneci yok sanırım. Evet, hastaneci yok. Evet. Şimdi buraya bir şey yapamadığımız için şuraya hemen itfaiyeci aracımızı çıkartalım.
Kaza var. E bu mu? Allah! Ne oluyor? Server çılgın. Car Crash çekeceğim bugün, biliyor musunuz? Dün akşam çektik zaten. Heh. Hard'a gidiyoruz zora. <coughs> Ne olmuş burada? Aha zaten geleceğimiz yer var. Level 2'likmiş. Kurtulamıyor. Tabi bu kadar zoru seçersek olacağı bu. Daha güçlü bir hortum yok. Oha. Görevler geliyor yavaş yavaş. Hepsini sıra sıra göstereceğim. İzleyin. Geçmeyin. At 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 at. Ben şimdi hemen şöyle gidiyorum dışarıya. Şöyle.
Bu sana iyi para kazandı sanırım. Şuraya bakarsanız kırmızı yere solda. Oradaki benim param 2100 var şu an paramız. Çok iyi. Oy, burayı da bitirdik. <laughs> Arda gelme. Bu benimki değil. Bu da değil. Şurada şöyle. Benimkine ne yapmışlar görüyor musun? Ya hemen dibimdeymiş zaten. Yürüsem de oluyormuş. Şöyle. Hardlar biraz zor oluyor normalde zaten. Banka. Bakıyor. Kırdınız. Çılgın şoförlüğüme bakın. Uhu. İleride çatışma da var. Orayı polisler halletti. Oha, burayı da bitirdik. Şimdi ben itfaiyeci yerime gidiyorum. Tutmayın beni. Gitmeyelim burada. Hem otel hem burası.
Hard'a geldik yine, Allah'ım çok zor. Baltalık yerleri ben yapayım. Aha, burada kimsecikler yok. Buraya biri gelmeli. Kusura bakmayın, ben biraz hastayım da. O yüzden böyle, ama sizin için çekiyorum videoları. Bırakmam. Bu videolar çekilecek. Ama siz de like atmıyorsunuz sonra. Like atın lütfen. Neyse, bugünlük bu kadar yeter bence. Like atmayı, dediğim gibi abone olmayı, paylaşmayı ve zili açmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Görüşürüz hepinize ve bay bay.